Mesnevi'de geçen hikayeler. Hazreti Ali'nin düşmanını öldürmemesi. Allah'ın aslanı Hazreti Ali bir savaş esnasında düşmanı olan bir yiğidi yere yıkıp öldürmek üzereyken düşmanı Hazreti Ali'nin yüzüne tükürdü. Bunun üzerine Hazreti Ali düşmanını bırakarak ayağa kalktı. "Yürü git, seni öldürmekten vazgeçtim, serbestsin" dedi. Savaşçı bu duruma şaştı. "Beni alt edip öldürmek üzereyken neden vazgeçtin, seni ne alıkoydu?" diye sordu. Hazreti Ali, "Ben seninle Allah yolunca ve Allah'ın rızasını kazanmak için savaşıyordum ve onun için seni öldürecektim. Sen yüzüme tükürünce kinlendim, sana kızdım. Eğer o an öldürseydim sana kızgınlığımdan bunu yapmış olacaktım. Yani seni Allah rızası için değil de kendi nefsim için öldürmüş olacaktım. Bu yüzden seni serbest bıraktım." Bunu duyan adam bu büyük asalet ve incelik karşısında iman ederek Müslümanların safına katıldı.